Tamer Korkmaz. Ey Atina! Takvime şöyle bir bak hele. İki hafta kadar önce emekli Tümamiral Ali Deniz Kutluk ateşle oynayan Yunanistan'ı şöyle uyarmıştı. Oruç Reis gemisine yapılacak bir eylem bunu yapanlara ağır zarar verebilir. Yunanlı denizci arkadaşlara yazık olur. Bugün yirmi sekiz Ağustos. Doğu Akdeniz'deki gerilim sürüyor. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim bu defa fevkalade manidar bir zaman dilimine rastladı. Yunan devletinin kopilleri takvime şöyle bir bakıverseler görecekler. otuz Ağustos Zafer Bayramımıza sadece iki gün var. Yunan'ın huyu, Akdeniz'in suyu. Yunanlılar Akdeniz'in suyunu yutmak için çok heveslilerse itina ile gereği yapılır. Yani bir kere daha denize dökülürler. Doğu Akdeniz'de bir nevi Bizans tatbikatı yapan Yunanistan'ı Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu şöyle uyardı. Nitekim dolduruşa gelmeyin. Bu sefer elimizden bir kaza çıkmaz. Gereğini yaparız. Sahne arkasındakiler Atina'yı dolduruşa getirenlerin başında Playboy kılıklı Macron'un Fransa'sı geliyor. Yunanistan'a bir yandan silah satıyorlar, diğer yandan da Türkiye'ye karşı kışkırtıyorlar. Arka planda terör devleti İsrail'le haydut A B D tandemi de Atina'yı her türlü motive ediyor. Yunanlılarla ortak gemi projesi yürüten ve Heron yani İHA kiralayan İsrail'le Yunanistan'ın Mısır'la yaptığı şu korsan deniz anlaşmasının mimarı A B D'den bahsediyoruz. Kahpe Bizans Atina'yı dolduruşa getirme, cepheye sürme vaziyetleri böyleyken Avrupa Birliği'nin ve de A B D'nin şımarık çocuğu Yunanistan'ı Başkan Erdoğan da şu sözlerle uyardı. Onları Türk donanmasının önüne atanlar yarın ortada gözükmeyecekler. Tek kaybeden Yunanistan olur. Sorsalar öğrenecekler. Bu arada Yunan basını bazı müttefiklerine bozuk çalıyor. Ege'de A B D ile tatbikat yapmamızdan bir gün sonra İtalya tuttu, Türkiye ile eğitim geçişi yaptı. Müttefiklerimiz bizimle alay ediyor. Eğitim geçişi ne ki? Aylar evvel Doğu Akdeniz'de malum hararet artmaya başladığı vakit İtalyanların ve dahi Fransızların nasıl su yuttuklarını müttefiklerine bir sorsalardı ya. Favori diktatör, A B D-İsrail tandeminin kontrolündeki Mısır'la Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye'mize karşı Yunanistan'ın safındalar. Önce Trump'ın favori diktatörüm diye andığı zalim El Sisi'nin Mısır'ına bakalım. iki bin on üçte seçilmiş Cumhurbaşkanı Mursi'yi deviren Mısır'daki Abdülfettah Sisi darbesinin perde arkasında A B D ve İsrail vardı. Avrupa Birliği ise bu darbeye darbe diyememişti. Yani onlar da Mursi devrildi diye aynen Türkiye'deki Ertuğrul Giller familyası gibi çok mutlu olmuşlardı.
Sem amcasının gizli kardinali Fethullah da darbeden hemen sonra telefonla Sisi'yi tebrik etmişti. Günümüze geliyoruz. Haydut A B D'nin diktatörü Sisi, Libya'daki meşru hükümeti devirmek isteyen Hafter'in candan destekçisi ve arada bir Türkiye'mize hareket çekmeye yelteniyor. Yani kaşınıyorlar. Ama ve lakin bir adım sonrası için de tırsıyorlar. E, başlarına gelecek olan bellidir. Haçlı Siyonist İttifakı'nın piyonu Kahire yönetimi Kahpe Bizans Yunanistan'la korsan anlaşma yaparak derin patronlarınca aynen Atina gibi cepheye sürülüyor, ateşe atılıyor. Sıradaki kukla. Bir de Birleşik Arap Emirlikleri var. A B D-İsrail tandeminin oyuncağı olmuş kukla bir yönetim daha. Mesela Birleşik Arap Emirlikleri'nin veliahtı M B Z'nin yirmi beş yıldır Tel Aviv'in hizmetinde olduğu, İsrail devletine çalıştığı bilgisi geçenlerde deşifre edildi. Birleşik Arap Emirliği'nde aynen Mısır gibi yahut aynen İsrail, Avrupa Birliği, NATO ve A B D gibi FETÖ'nün on beş Temmuz'daki darbe girişiminin başarısızlığa uğramasından dolayı çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Bugüne gelirsek, Birleşik Kahpeler Devleti Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanlıların ateşle oynamak anlamındaki o tatbikatına katıldı. dört adet F on altı ile. Hülasa Birleşik Arap Emirlikleri'nin kukla yönetimi de çoktandır kaşınıyor. Hadlerini aşmaya devam ederlerse onlara da gereği yapılır. Madem öyle, gel böyle. Batı cephesinin piyonu Birleşik Arap Emirlikleri'nin Batı'nın şımarık çocuğu Yunanistan'la ortak tatbikat yapmasına çok sevinen baronsal gladyocu etki ajanı Ertuğrul Öz Washington, Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu tavrına atıfla aynen şöyle yazdı. Sanıyorduk ki bütün İslam ümmeti bizim yanımızda. Meğerse Katar haricinde hepsi karşımızdaymış. yirmi altı Ağustos, Hürriyet. Katar haricinde hepsi lafı elbette çok abartılıdır. Belli İslam ülkelerinde batılı devletlerin kuklası durumundaki yönetimlerle o ülkelerin haklarını aynı sepete koymaması gerektiğini de bir gün öğrenecektir. Ancak bugün mevzu başka. Aynı yazıda Türkiye'nin yeri NATO'dadır demeye getiren Ertuğrul, NATO'dakilerin tamamının Türkiye'nin karşısında olduğu gerçeğini unutturmaya yelteniyor. Haliyle bir daha tekrarlayalım. Topunuz gelin.